Discord'da çekilişler devam ediyor. Haftalık çekiliş olarak da iki yüz elli karkinas çekilişi var. Ayrıca spawner alımlarda şu anda hala iki yüz spawner'ımız bulunmakta ve giriş ücreti bir guardian, sınırsız katılım üç guard ve S P ortaklığımız var arkadaşlar. on guard vererek iki gün çiftçi yetkiniz oluyor ve S P'ni de ücretsiz kirasız bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Her neyse, videoya geçelim.
Kare çocuk S S düetler yerinde. Yarına çıkar mıyım o benim elimde. Reşkol in the flex eskimez iş tenimde. Evet tranko taşıyorum iç cebimde.
Damağımda kaldı bu et bol up. Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, hacım no scope. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az iki ay işim lirikal. Ya, Reşkol level up. Elim double cup, fazlası da var. Ya, alacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek İbrahim Tatlıses gibi mazı pek. Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yeni danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste tadımladım enfes. Sokak off base the boy multiplay. Deney yanıl day olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, dolu cepler derimi ihtadaki mas.
Selam aleyküm. Gözlere Toronto imparator. Varolunun seksende parabol. S S'te tombola bir baron ol ya da bir barakon. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol, Türk Liga Krala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğim diyeni bir erkekti drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı Louis, içinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kora dişi döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol Özlüce trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos. Cep, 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kabım lila. İster hep Özlüce'den bir villa, İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyango. İsteyip durma bak sana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.
I miss you, Dad.
Korona midye sahil, kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. Gelsene bana çakal kocaman karada, lafı bile duyduğum arada derede. Aramadım onu ama yanlış anlama, sörf yapılan hep farklı dalgalar. Elinde duramaz canlı canlı ya, vampir gibisin kanlı kanlı lav. Aşk yaşanır mı kanka kanka ya, dönüyoruz virajı yanlı yanlı ya. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. Her günü yeni kız farklı pantolon, bana harcamak için vakti var mı bol? Sadece benmişim başka derdi yok, benim gözümde bir farkı kalmıyor. Bir daha bir daha diyor, bir daha diyor, bir dahası yok dedim ama inanmıyor. Hayal mayal rüya hatırlıyorum, sana katlanmak bebek bayağı bir zor. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak, bu gece ben kullanmayacağım.
Hızlı yaşa genç öl burada, ghetto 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 ya. Gerçek fiyaka tas kafa, ghetto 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 ya. Sokakta çekiyoruz duman, ghetto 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 ya. Gencolar tanımaz kural, ghetto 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 ya. Tüm gülüşlerimiz illegal, masada bandrol süs Chivas regal. Simsiyah hayatıma geldi renk kat yer sebebi bende yok bir heyecan. Güdümlü roket gibi fırladım ghettodan. Gang life trap house evimde on adam. Kovalamasaydım rüyamda görürdüm Prada. Şimdi ise camımdan gözüküyor adalar. Aç kalırsam kendimi yerim ama size hiç muhtaç olmam asla. Mesafeni koru ve ağzını topla, lügatımı sadece kovalayan anlar. Şavdi yıllarımı geri ver, ölmüştüm hırsımdan dirildim yeniden. Kaptan olduğunu söylüyorsun ama neden en başta sen kaçıyorsun gemiden?
Hızlı yaşa genç öl burada, ghetto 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 ya. Gerçek fiyaka tas kafa, ghetto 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 ya. Sokakta çekiyoruz duman, ghetto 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 ya. Gencolar tanınmaz kural, ghetto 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 ya. Koskoca mahallenin içinde verdik savaşlar. İnsanlarla değil kavgam yaşamla. Asker gibi ayaktasındır gece ama sevdiklerin seni sanar banka. Çıkmaz sokaktayım ve gene de gazda. Abilik asla ölçülmezdi yaşla. Üç günlük dünyada yirmi takta atsam da asla tutmazdı planlar. Gerçekten bıktım sahte dostlardan. Mahalle pis ve herkes yolunda. Benden bu zehri atamaz ilaçlar. Elbet bir gün pislikten. Elimde Dom Perignon, Maldivlere sür paralar lastik ve boyundan büyük kırmızı gözler. Hadi vursan sür, yaşıyor müpler her gece paf küf. Piyasayı sardım, sigarayı döndüm. Beni sorma sakın baba dört dörtlük. Yaptım planlar hepsini gömdüm. Sıkıntın varsa hadi beni öldür. Hızlı yaşa genç öl burada, ghetto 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 ya. Gerçek fiyaka tas kafa, ghetto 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 ya. Sokakta çekiyoruz duman, ghetto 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 ya. Gencolar tanınmaz kural.
Bir de Furkan nigga, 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 nigga.
Şavdi bak bunlar bizim için. Pardon canım gene mahalledeyim. İmajlarınız da baya komik. Modus baba bizi hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby kol kafa kasket. Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites.